Selamlar, yeni bir Emerald bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde ne halt olmuştu? Pokemon Ligi'ni yenmiştik. Bakalım şimdi neler olacak? Tabii ki de efsanevi avına başlayacağız. Hmm. Hey sen Relatis'in. Seni ilk gördüğüm, seni ilk gördüğümden çok değişmişsin. Ama şimdi daha güçlü görünüyorsun. Ee, ama bu yaşlı adam hala vazgeçmedim falan filan. Ee, bize en ilk önce S S ticket verecek. Bu işimize yarayacak eninde sonunda. Bu ticket ne için mi? Teleport ve Lil Kovak'ta falan filan. Petak bu cibi de geri dönsen iyi olur. Ee, an, işte annesi teşekkür ederim falan filan diyor. Senin baban e, birazcık din, e, sakin kalması gerekecek. Hmm. Ve burada bir haltlar dönecek. Burada yeni bir hikaye mi çıkıyor? Yeni bir haberimiz var. Zar tut. Hmm. Şey, Hoenn bölgesinde şey nokta nokta renginde bir Pokemon'un uçtuğu belirlenmiştir. Bu Pokemon'un ne olduğu bilinmiyor ve sonra geri dönüyor. İşte haber bu. Bunu gördün mü, onu gördün mü falan filan. Şimdi Red ve Blue bunlar ne anlama geliyor? Red derseniz Latias, Blue derseniz Latios ama ben hangisini ilk yakalasam? Hmm, Red ve Blue mu? Blue diyeceğim ya. Yani normalde Latias ürkektir Latios'a göre ama ben salağım biraz. Ben Latios'un kaçıp kaçıp beni delirtmesini istiyorum. Ve bu arada ikinci sebebim ise evde bir Latios figürünün olması. <laughs> İkinci sebep de bu. Ee, şimdi Profesör Birch ise bize National Pokédex verecek. Yani Pokédex'imizi yükselteceğiz. Şimdi Braden'la beraber Pokemon, mesela Pokemon araştırmamda yardım ettiniz. Yardımlarınız için teşekkürler. Hoenn bölgesi dışında bir sürü Pokemon olduğunu biliyoruz. Hmm, Hoenn dışında Pokemon'ları National moduna alacağız. Zart zurt. Pokédex'imden utanıyor Profesör Birch. Çünkü hiç doldurmadım biliyor musunuz ya. Şimdi adam bizim Pokédex'imizi doldurdu ama ilk önce bugün biz e, şu hava üçlüsünden bir tanesini yakalayacağız. Ama hangisini yakalayacağım onu bilmiyorum.
Kim bilir yani. Belki Groudon, belki Kyogre. Bilemem artık. Ee, nereye gidiyorduk? Fortress City'ye. Orada bir hava en entitüsü falan vardı. Onu okuyamıyorum ya. Entitüs diyorum sürekli niyeyse. Scott beni rahat bırak. Scott. Gör Scott. Bekliyorum. Gelmiyorum. Kudur. Her nereyse gelmiyorum. Burada işte hava durumu araştırma merkezi vardı ve e, buradaki adamlar bize bir konum verecek. Bu konum sabit değil. Yani her yerde olabilir. O yüzden yani bana güvenip de oraya doğru gitmeyin. Herhangi bir, bir konum olabilir. Bu adamdan yardım isteyeceğiz. O an şeyinde Rota yüz on beşte hmm, bir Pokemon varmış. yüz on beş. Bunu he-, hesa-, e, aklımda tutmam lazım. Ve aynı zamanda da eğer çok uzun süre beklerseniz konum değiştirebiliyor. O yüzden, e, biraz hızlı olmakta fayda var. Şimdi ben Rota yüz on beşin nerede o-, olduğuna bakacağım. Ona göre hareket edeceğim. yüz on dokuz, e, on beş diyordu bana ama, e, yüz on altı şuralarda bir yerde herhalde. Hatta oranın biraz üstüydü. Yok yok, biraz daha üstüydü. Ee, Rustboro şehrinin biraz üstü Fallarbor kasabası. Oradan devam etsem daha iyi olur. Ama kız ilk önce Poke Topu mu alsaydım ben ya? Ultra Ball alıp... Neyse ben Ultra Ball alıp geliyorum. Geri geldim guys. Ee, devam edebiliriz artık. yüz on dört, yüz on beş. Şimdi buralarda bir yerde olması gerekecek. Allah kahretsin. Ha, Lombre çıktı. Şimdi ne ha-, halta yarayacak affedersiniz. Hiçbir halta yaramayacak. Beni rahat bırak. Sanırım ilk biz Groudon'u yakalayacağız, evet. Ee, belki Kyogre da çıkmış olabilir. O konuda pek bir bilgi sahibi değilim. Oyunu yalayıp yutmadım. Ee, bu bir tür yerlerde çıkacak. Ee, na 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 na. Sizi yenmiştim. Rahatım. Hadi ama. Rota yüz on beş. Wait a minute. Ay, burada değil mi? Buradan geçemiyor muyuz? Hmm. Belki de şu geçitten geçecektik. Mağaradan falan. Yani Meteor Falls'tan geçeceğiz aynen. O şeyle çok zor. Hayır, repel bitti. Yetişebilirsin.
Evet, ilk Groudon bize denk geldi. Çünkü aşırı güneşli bir hava var. Hakim burada. Hmm. Bak buradaki mağaralardan birinin açılabilirdi diyecektim de. Hmm. Bakalım şansımız nerede? Buralarda bir yerde olacak ama. Geçitlere bakmaya çalışıyorum da şu an nerede olacağı hakkında zerre bir fikrim yok. Çünkü buralardaki deliklerde değil. Onu biliyorum. Ee, ya yemin ederim çıldırtacaksınız beni ya. Yeter, bıktım artık, bıktım ya. Bu arada buldum Allah'a şükür geçidi. Burası olduğunu o kadar eminim ki. Ya olmazsa büyük bir zor tingenlik yaşayacağım ve bu arada Nemesis Hipnotize öğrendi. Bu da çok işime yarayacak açıkçası. Neden diye soracak olursanız belli yani, adamı uyutacağım ben. Uyutmam için de Nemesis lazım olacak. Allah'ım bismillah. Allah'ım yardım. <laughs> Selam. Neye benziyorsun? Bir şeye benzettim seni ama. Oo, işte o korkunç müzik. Ben bu küçükken niyeyse bu müzikten çok korkuyordum ya. Tipe bak. Groudon şişkosun işte, şişko. yetmiş level. Abo. Tamam. Ee, neyle başlayalım? Hipnotiz ile. Solar Beam geldi. Baştan. Ve bizden de hızlı. Sorun biraz orada. Allah seni kahretmesin Nemesis. Ben sana bir şey demiyorum. Hadi. Yine bir Solar Beam geldi. Yok, Nemesis dayanır ya. Nemesis senin ben. Nemesis bu sonlarda bir bok oldu. Ne oldu ben de anlamadım. Beyefendinin egosunu zehirledik herhalde, bilmiyorum. Çok mu övdüm seni acaba? Hatta o da kaçırdı bak, iyi. Şimdi aramızda bizim kaç fark var? Aa, onu hesaplayacağım. H P'm full salak. Nemesis öldüreceğim mi bizi yavrum? Gözüm mü kör oldu? Ha tamam. Uyu. Böyle uyu uyu, böyle şekerleme yap. Ha. Normalde Groudon göründüğünden daha büyük bir şey. Niye burada mini minnacık gösteriyorlar ki? Hep Pokemon oyunlarında böyledir yani. Oyundaki boyutlarıyla animedeki boyutları çok orantısız.
Ya mesela animede çok çok büyük gösteriyorlar. Şeyde de çok çok küçük gösteriyorlar. Hmm, S P defansı düştü. İyi olmadı pek. Hmm, bundan sonra ne yapmam lazım benim? Hadi bir tane daha pisişik kullanacağım. Çok fazla vuramam herhalde. Hah, iyi. İyi bir yerdeyim. Ama uyanmaz umarım, o da önemli. Hadi başlayalım ultra topu atmaya. Let's go. Hadi. Rest kullanmaz ya. Rest niye kullanıyorsun? Allah'ın cezası. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Bir dakika. Tamam tamam. Az önce ezan okunuyordu. O yüzden e, bu ara vermek zorunda kaldım. Hadi bakalım. Aa, ben pisişik kullandım değil mi? Ha tamam, pisişikmiş. Nan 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 nan. Hala e, Sunlight Strong. Hadi. Groudon uyun lütfen. E bebeğime e e yapacağım. Gerçi o koca bedeni nasıl yapacağım? Ya tamam, iyi. İyi bir yerde durdu. İyi bir yerde durdu. Ben yine ultra balla atış yapmaya devam. Bir, iki, üç. <laughs> Let's go. Let's go. Groudon harikasın canım. Adını ne koyalım senin? Aa. Um, sana bir anime ismi vereceğim ya. Sana en yakışan isim sanırım Jogo olur. Aklıma bir, bu geldi çünkü. Çok teşekkür ederim Groudon. Beni çok mutlu ettin. Aman Allah'ım. Çok mutluyum ya. <laughs> Nasıl mutluyum size anlatamam. Yani bu kadar kısa sürede nasıl yakalandın canım? Ee, Sunlight. Ve tamam, madem bu kadar kısa sürdüyse e, Kyogre'da yakalamakta sıkıntı görmüyorum ben açıkçası. Hmm. Hadi devam. Na na na.
Ama bunun için sanırım e, Axolo'ya dive öğretmemiz gerekece gerekebilir yine. Bir bakalım. Bu arada yeniden kalkıp oturdum rahat olmak için. Bazen bende bu tür bir şeyler oluyor. Yani sıkıntı yok. Ama yemin ederim Groudon'un bu kadar kolay yakalanması beni mutlu etti. Ben de Rota yüz yirmi beşteyim mesela. Orayı araştıracaksınız ve bulacaksınız. Delikler oluyor bazen, bazen su mağaralar oluyor. Oradan bulmaya çalışacaksınız. Öbür türlü bulmanız dediğim gibi çok zor. Yani birisine de mahkum kalmayın bir video serisine. Biraz kendi çabanızla da gayet yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi Rota yüz yirmi beşi bulalım. Benim taktiğim bu. Hmm. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, ee, dört yüz yirmi beş, bak şurada. Mosdep City'nin oralarında falan. Muhtemelen burada dalış bir yeri olacak. O yüzden e, Lilycove'a gitmemiz gerekecek. Peki burada ne bok yiyeceksin diyenler olacak. E, Move Deleter yapacağız. Yani e, Waterfall'ı silip dive öğreteceğiz Axolo'ya. Tamam. Bak neyden move sileceğim diyor. Ben Axolo'dan sileceğim. Waterfall'ı silebilirim. Değil mi? Dynamic Punch kalsın şimdilik. Evet. Ee, şimdi ne vereceğiz? O belli değil. Belli değil. Ogo, abo. Ya ben bu arada şeyi bak, Thunderbolt Thunder aldım ama e, Chuck kendi kendine öğrenebiliyormuş meğer. Ben de kaldı öyle. Yani biraz zor bankası oldum. Nan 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 nan. Şimdi Dive öğrettim. Umarım pişman olmam. Pişmaniye olmayız. Ve e, Edward'la yeniden nereye gidiyoruz? Mostep. Az önce Mostep'ten Poke topu aldım. Yeniden almak zorunda kalmayacağım. Bu iyi. Şimdi koş Rota yüz yirmi beş buranın arkasındaydı. Onu biliyorum. O yüzden çok da zor olmayacak benim için. Bakın buralarda bir yerde olması lazım. Bak buralarda yağmur yağıyor. O zaman diyeceksin ki burada bir, bir şeyler var. Aha. Hiç dive kullanmamak gere- Aa, ha bura, bura çok ayrı bir yer, pardon. Pardon pardon, çok sorry. Çok sorry. Ya Zubat istemiyorum. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın.
Nemesis bu genelde böyle efsanevi hunt'ta işime yarayacak gibime geliyor. Ya mesela Elite dörtlüde falan büyü halta yaramadı. Çok üzüldüm onun için en azından ben. Ama burada bir şeylere yarayacak olması beni mutlu etti şahsen. Hmm, bakalım. Dive'lık bir yer var mı? Çünkü burası değilmiş. Onu öğrendim. Ha bak bu burada diyor ki bu çağırıyor Kyogre kendini burada bildiğin. Diyor ki ben buradayım. Beni beni seç ya, pick me'ler gibi, anladın mı? Nanananan. Çok yavaşız, neden? Kyogre gel kuçu kuçu. Şimdi bakalım Kyogre'u yakalamak bu kadar kolay olacak mı? Belki de binlerce kez deneyebiliriz. Marine bilmem ne diyor. Canım, nasılsın canım? Fotoğraf çekinelim mi canım? Yok. Allah'ım sabır ver <laughs> şimdiden diyorum. Çünkü korkutmadı da değil. Bu tipe baksana. Bunun real hayatta olduğunu bir düşün. Böyle kocaman bir balina sizi, size saldırıyor. Hadi. Come on. Dun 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 dun. <laughs> Kyogre sen de beni yormazsan çok iyi olur canım. Yok, o yormaz ya. Groudon gibi agresif bir human evladı yormuyorsa beni o hiç yormaz. Ama tam tersi çıkacak gibi de geliyor bana. Abo, çok vurmadım mı? Tamam, sıkıntı değil. Şu an tek yapmak istediğim Nemesis'i hayatta tutmak. Ee, ne Shadow Ball yapalım bir tane. Ne kadar vuruyorsa artık. Hadi. Aa, çok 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 az vurdun ama ama bu böyle olmamalıydım. Direkt uyandı ya. Bir insan direkt uyanamaz. Hani olur ya yani ne, ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. O, o tür bir şey oldu bildiğin. Tamam, canını indireceğiz ama muhtemelen Kyogre'da da rest var. Ondan eminim de. Ya yuh, <laughs> Edward'a te nasıl tek atmayı becerdin? Ciddi olamazsın. Bu işte bir iş var. Tamam. Bu işte bir işi varsa ben de hallederim canım.
Dragon Claw. Sherlock mu? Ah yavrum. Claw'da niye bu kadar acı çektiriyorsunuz? Ayıp. Yani kaç kaç tane Pokemon'un birden ayıp ayıp ya. Kyogre çok ayıp yaptın. Tamam çak. Çak yapmazsan çaki çak. Chuck E. Cheese. Ha, direkt Thunderwave kullanacağım. Direkt. Bazen diyorum ki bu hayat bana neler yapabilir daha fazla. Demek ki yapabiliyormuş bir şeyler. Tamam. Thunderbolt. En azından bir yarıya kadar getirse yine iyi. Yine iyi. Ha bak mesela çok vuramıyoruz. İyi bu. Yani çok vurmamak iyi bir şey değil ama tek atmaktan iyi yani. Tamam, iki Thunderbolt atacağım. E, çarpacağım. Bir tane at, daha atsam öleceği için bir quick attack'la mı devam etsem bilmiyorum. Hadi bir quick attack daha atalım. O da Kyogre'un hatırına. Bana bak. Beğenle oyunu. Oo, oo, oo. <laughs> Ölme sakın. Muhtemelen rest basacak. Rest basacak eminim. Umarım rest basarsın. Ya da double edge. Oh tamam iyi. Hiçbir şey bok yapamadım. Double Edge de kullanırsa biraz yandık gibi. Hadi başlayalım. Ultra Ball'la şansımızı deneyelim. Yok. Birincinde olmadı. Zaten imkansız. Hydro Pump. Hydro Pump niye tek atıyor? Haksızlık bu. <sighs> Allah sabır versin. Bin kere. Özellikle de bana. Ee, hadi bir Ultra Ball daha. Hadi. Double Edge'de kullanmasın bak yeter. Aa, hayır ya şey kullan. Oo, hayır yapma. Bak azıcık canı kalmış. Rest kullan ne olur rest kullan. Gözünü seveyim Kyogre. Yapma. Yapma. Bak rest kullan. Seni rest kullanmazsan sakın. Öyle bir şey yapma. Cüret etme öyle bir şey yapma. Bak gözümü kapatıyorum. Git bana ne bok kullanırsan bu kullan. Ama o mistik şeyi kullanma işte.
Uyutmam lazım. Uyutmazsam olmaz. Yok, uyutmam lazım. Rest kullan Kyogre, ne olur rest kullan. Rest kullan. Rest kullan. Rest kullan. Benim inanılmaz bir etkim var sayın seyirciler. <laughs> Mutluluktan öleceğim ya. Yani e, beyefendi ya da hanım, gerçi cinsiyetsiz bu. Cinsiyeti çok önemli değil. Her kimsen balinasın işte. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Yani şimdi e, Kyogre, ay Groudon'la bir de Pokédex. Hayır, Allah benim belamı vermesin ya. Ne, ben ne düşünüyordum acaba bu bunu yaparken? Ya be, o kadar dikkatsiz bir salağım ki ben. Bende dikkat dağınıklığı var biraz. Biraz değil, çok var. Chuck'ı ıı, uyandırdım. Aa, uyandı. Abla sen ne yapıyorsun? Şimdi seni tekrardan uyutacağım. Okey. On, e, on a hit call. Aa, sorun değil, sorun değil. Chuck var hala elimizde. Şimdi tek yapmam gereken Chuck'ı hayatta tutmak. Chuck'ı ben hayatta tutarsam hiçbir şey e, kötü gitmez. Tan- şimdi Thunder Wave'le başlıyorum. Hareket edemesin. Double Edge. Double Edge tehlikeli. Ee, rest falan kullanmaz. Bir pot mu bassam yok. Yok ya da. Yarıya getireyim en az. Getiremedim. Oha, bu hydro pump'ları ne tutuyor be abisi ya? Niye? Ya yapma bunu bana işte. Bak şimdi ne yapacağım. Double Edge kullanacak ama yapamayacak işte. Ben çünkü daldım. Absolo işte zeki. Çok da vuramayacak beyefendi herhalde. Tamam, yarıya kadar geldi, o da iyi. Ve hareket edemedi. Bu ayrı iyi. Poke topu atacağım. Poke topun değil kız. Ultra Ball. Yaparsın Kyogre. Yap, yani inatsın. Bu sefer, bu sefer Kyogre bana inat yapıyor ama ben de kabul etmiyorum işte. O bana, ben ona. O derece. Yani Girdi. Şükür. Cabbar sunu, sunu, Cabbar Su koyacağım adına. Cabbar Su koyacağım adına. Hak ediyorsun ya. Heh. Cabbar Su. Ah. Bu ya. Hayatımı beni bu kadar zorlamadın ama dur, Rayquaza belki de e, daha da huysuzluk yapacak, bilmiyorum ama onun sonraki bölümde saklıyorum. Buradaki efsane var, belki de Emerald serisi çok kısa gelecek size. Bilmiyorum, belki bir yirmi beşte anca bitiririm ya da yirmide. Yok be, yirmi üç yirmi iki civarları olur. Ee, gerçi Elite dörtlüyle ben yeniden savaşacağım. Yani sanırım rövanşı vardı Elite dörtlünün Emerald'da ama bazıları yapmamış ya da bazıları yapmış, bilmiyorum. Ama ben yeniden Elite dörtlü rövanşı yapmayı tercih ediyorum. Tabi varsa, var diye biliyorum çünkü. Onun dışında da bölümümüz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Ee, az önce ölüyordum. Kalp krizi momentlarını görmüşsünüzdür. Yani e, komik anlar videosu çeksek bütün serimle alakalı. Bunlar girer mi? Ama Fire Red serisine şimdi haksızlık etmeyeceğim. Nasıl bağırıp <laughs> çağırıyordum. Neyse. Bu daha sakin bir seriydi bana göre. Neyse. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler dilerim.